Em hebû jî zanîn heştî mehê şeşî mehê heta îro êrişê mezin ser Rojava hene. Helebê gelek însan jiyana xwe dest da. Li wê derê însan hatin kuştin û li pênc qatiye de hatin avetin. Ev e gorî İslamê wehşetekî pir mezin e. Gorî İslamê şerek cihekî çê bijî li wê cihî pîr nehê kuştin, dayik nehê kuştin, nexweş nehê kuştin, zarok nehê kuştin. Ev jî pîvanê ola İslamê ne. Em bang hemû Müslümanan kein. Madem ku Müslüman berê Müslümanın, çima düşmana hevdû dikin? Çima yek û du qetil dikin? Çima yek û du dikujin? Pêwîst e alimê hemû İslamê bêdeng nemînin. Müslüman bêdeng nemînin. Em hemû jî Müslüman. Nav dewleta Müslümanan da.
on dört Temmuz IŞİD Rojava Kobani şehrine saldırdı. Kadın, çocuk, yaşlı demeden katletti. Rojava halkı direnerek, büyük bedel ödeyerek kazandı. IŞİD barbar, vahşi bir örgüttür. Allah'ın ismiyle konularak Allah Ekber deyip baş kesen bir örgüttür. Suriye'de Arap halkı nasıl yüzyıllardır yaşıyor, Kürt halkı da yüzyıllardır bu topraklarda yaşıyor. Dini, kimliği, kültürü yasak olmaması rağmen hiç kimseye saldırmadı. IŞİD yana Kürtler dostları IŞİD büyük darbe yemeseydi Kürtlerin sonra Türkiye, Farslar, Araplar tüm dünya devletine saldıracaktı. Zara kadar İslam'a alakalı yoktur. Müslümanlar kılavuzu Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden, İslam'dan hiçbir insan dilinden, kültüründen, inancından dolayı öldüremez. Bir Müslüman kendi nasıl demokratik hakları istiyor, diğer Müslüman da kardeşi için de istemelidir. IŞİD Rojava'nın saldırdığını Müslümanlar, Müslüman ülkelere sessiz kaldı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerif bir yanlış gören elinle düzeltmeye çalış. Bunu gücü yetmezse dilinle düzelt. Onun da gücü yetmezse kalbinde buğz et. Rojava'da on üç yıldır fazla demokratik bir yaşam var. Araplar, Dürziler, Aleviler, bütün halklar eşit özgürlük yaşıyorlar. Neden Suriye geçici hükümeti Halep'te iki Kürt mahallesinde saldırdı? Ona yakın insan yaşamını getirdi. Savaş kuralları çiğnedi. Kadın cenazesi beşinci katında atıldı.